Groş'cum, ne haber hayatım? Bak, çok güzel bir ritüel hazırladım. Biz şimdi bu sevgilileri vazgeçireceğiz, arattıracağız. Sen şimdi bakacaksın kim vazgeçti sevgilisinden, aman tamam gelmezse gelmesin, hemen ona getir. Kim vazgeçti getir. Kim vazgeçmedi getirme. Arattırma yani. Tamam mı? Böyle bir değişik bir şey bu. Şimdi ben sana anlatmakla vakit geçiremeyeceğim. Ama sen bak bu talimatımı yerine, yerine getir. Sevgilisinden vazgeçeni hemen arattır. Haydi bakalım. Haydi canım benim. Görüşürüz. Bye. Bu da talimatsız çalışmıyor be. Tatlışkolarım diyeceksin ki şimdi bu ne be? Hemen anlatıyorum. Sevgilinden vazgeç, seni arasın ritüeli. Vazgeçersen adamdan ya da kızdan pıt seni arıyor. Şimdi sen abla nasıl geçeceğim, vazgeçemiyorum, nefes alamıyorum. Abla nefes. Kız dur. Kız dur. Sen böyle olursan adam gelmez. Kız gelmez. Ama sen vazgeçtim ya tamam gelmeyecekse gelmesin, aramazsa aramasın. Aramazsan arama. <laughs> Aa, bir bakıyorsun gelmiş adam ya da kız. Şimdi sana bunun bilimsel kanıtını anlatıyorum.
Anlat.
Bilimsel gerçeklik. Bir foton <laughs> dışarıdan <laughs> falan diye. Şimdi bak, enerji öyle bir şey ki sen çok üstüne gittiğin zaman bir direnç mekanizması yaratılır ve o şeyin sana gelmesi o dirençten dolayı zor olur ya da hiç gelmez. Çünkü sen orada o kadar çok istiyorsun ki istediğin şey ne yazık ki isteme enerjisinden dolayı olamıyor. Dolayısıyla isteme enerjisini bıraktıktan sonra sanki ondan vazgeçmişsin gibi yapacaksın. Vazgeçtim. İster gelir ister gelmez ama diyeceksin. Bir bakacaksın gelmiş. Bak bu kadar basit. Ben hep diyorum ya, mış gibi yapa yapa hayatım bu dünyaya yani geldim. Mış gibi yapa yapa şimdi bu hale geldim. <laughs> Mış gibi yapa yapa bu dünyaya geldim ne demek? <laughs>
Olmadı. Evet, ben de onu işte yapmış gibi yapa yapa bu dünyaya gelmiş olamazsın.
Mış gibi yapa yapa bu yaşıma ve bu hayatıma geldim.
Heh.
Heh, doğrusu bu. Çünkü gerçekten Sezin beni kaç? yirmi beş mi yirmi yedi mi?
Saymadım sayamadım.
Sayamadım, sayamadım. otuz senedir tanıyor bu arkadaşım beni.
Tabii canım.
Hep hayallerimi gerçekleştirerek bugünü yaşamaktayım hayatım. Değil mi kız gözüş?
Aynen. Aynen maşallah.
Dolayısıyla mış gibi yaparak, tamam mı? Sanki sen de şimdi sevgilin evet seni bıraktı gitti ya sen ayrıldın. Kız ya da erkek kim olursa olsun. Ne olduysa oldu tamam. Artık ondan vazgeçmiş gibi davranıp düşünüp öyle frekans çıkarmalısın, öyle hissetmelisin. Evreni birazcık kandırıyoruz, bilinçaltımızı birazcık kandırıyoruz.
Tamam ayrıldık. E, bitti tamam. Yani gelse de olur gelmese de olur artık. Vazgeçtim diyeceksin. Düşüneceksin böyle. Böyle duyguya gireceksin. Yani enerjini ondan kesmiş olacaksın. Bütün gün <laughs> aşkım neden ayrıldık, niye böyle yaptın, neden şöyle yaptın? Geç oralara. Oralarda gelmiyor. Enerji bağın çok kuvvetli olduğu için adam gelmiyor ya da kız gelmiyor. Kes enerjini. Düşünmüyor, konuşmuyor, hissetmiyorsun. Vazgeçtim dünyadan. Neydi kız o şarkı? Vazgeçtim.
Vazgeçtim yana yana.
Oo. Na, na, na. Bir de vazgeçtim dünyadan. Na, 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 na.
Yok bende o.
<laughs> Sen de Türk sanat müziği.
Na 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 kısmı yok.
Ben de rock and roll mu? Dürün, dürün. Neyse, sonuç itibariyle şimdi şu anda tüm zaman ve boyutlarda bu adam ya da kızdan vazgeçme enerjisinde olacaksın ve sevgilin seni arayacak. Bu kadar basit. Şimdi sana bunu yaptıracağım. Yaptırmadan önce sen bana ne yapacaksın? Tabii ki abone olacaksın. <laughs> Abone ol, abone olsana artık abone. Şiştim, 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 şiştim artık. Bana ne yazmışlar gördün mü? Abla bir tane de abone oldurma ritüeli yapsana. <laughs> Kız yaptırmama mı gerek var? Zaten hepiniz abone oluyorsunuz. Ve sonuna kadar izliyorsun bu videoyu. İzlemek zorundasın zaten hayatım. Pıt beğeni yapıyorsun, Instagram'a geliyorsun, bildirimleri açıyorsun. Haydi bakalım şimdi en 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 güzel seni aramasını sağlatan ritüelimize geçiyoruz. Şimdi ortamını kararttın, tek başınasın, odanda kardeşin falan olabilir, onlar uyuyor da olabilir. Sen tek başına yapacaksın. Yatarak, uzanarak yapabilirsin, istersen oturarak yapabilirsin. Gözlerimizi kapatıyoruz ve burnumuzdan derin nefesler alıp veriyoruz. Önce zihnin sakin, bedenin rahat. Ve şimdi sevgilini gözünün önüne getir. Hemen göremesen de hiç önemli değil. Sadece onu görme niyetinde olman bile o enerjiyi sana getirir. Şimdi karşılıklı durduğunuzu hayal et. Sen ayakta duruyor, o da senin tam karşında ayakta duruyor. Ve o sana bakıyor, sen de ona bakıyorsun. Ama şimdi sen arkanı dönüyorsun. Arkanı döndün Ve yavaş yavaş adımlar atarak ondan vazgeçtiğini ve ondan uzaklaştığını gör, hisset ve lütfen bunu çok iyi şekilde bu enerjide olma halini yarat. Gerçekten oturduğun yerden sırtını dön ve sevgilin arkanda kaldı ve sen ondan vazgeçtiğini bu davranışınla gösterdin ve yavaş yavaş adımlarla ondan uzaklaşıyorsun. Şimdi sen ondan uzaklaşırken o arkandan geliyor. Sana sesleniyor. Hadi duy onu. Sana doğru yaklaştığını hisset ve duy onu. Senin ismini söyleyerek sana sesleniyor. Sana yakınlaşmak için o adımlar atıyor. Sen ondan uzaklaştıkça o sana doğru adımlar atarak yakınlaşıyor. Yürümeye devam et. Yürümeye devam et. Hadi et. O senin arkandan sesleniyor ve senin arkandan geliyor. Ama sen yürümeye devam ediyorsun. Al nefes ve ver. O kadar eminsin ki senin arkandan geldi ve sana seslendi ve seninle yeniden olmak istediğini haykırıyor. Şimdi sen uzaklaşarak gittiğini gördün, hissettin ama o şu anda senin arkandan geldi, omzuna dokunuyor ve sana geri dönmek istediğini söylüyor. Şimdi yavaş yavaş hadi dön ona ve gülümse. Ve şimdi artık yeniden berabersiniz. Sen onu kabul ettin. Ve şimdi bu enerjide olma halinde kocaman derin nefes al. Teşekkür ederim de.
Ve gülümseyerek gözlerini aç. Gördün hayatım, sen döndün arkanı, sırtını döndün, vazgeçtin. Adam sana geldi, gel bakayım buraya dedi. Döndürdü seni ve berabersiniz. Sarıldınız. Çünkü orayı kendin de canlandırabilirsin. Sen sırtını döndün, gittin, adam seni böyle bir döndürdü. Bir sarıldı sana. Aşkım, hayatım, bir tanem. Lütfen bana geri dön dedi. Sen, e tamam döndüm işte ya. Tamam. Nasıl ama? Güzel enerji. Bak vazgeç. Oradaki o vazgeçme enerjisi getirdi. Bu kadar. İşte bak mucize sen sırtını döndüğünde, arkanı döndüğünde, bakmadığında olur diyoruz ya. Evren sen bakmadığın zaman senin önünde soyunur diyorlar. O ne kız? Evrenin kıyafeti mi var? <laughs> Soyunuyor. İşte sen bir şeyden vazgeçtiğinde olur. Ev ararsın mesela ama boş ver bu evde oturmaya devam edeyim dersin. Pat diye bir tane ev çıkıverir. Arabanı değiştirmek istersin ama sonra bulamayacağım galiba bir araba dersin. Bununla idare edeyim dersin. Pat diye sana yeni bir araba gelir. Sevgili de öyle hayatım. Sevgilinden vazgeçtin, yenisi gelmeden kendisi gelir. <laughs> Yenileri istemiyoruz. Eskilerle devam etmek istiyoruz. O yüzden geri döndürme yapıyoruz hayatım. Haydi bakalım o zaman bu güzel mucizevi çalışmayı çok net şekilde yap. Yorumlarını bekliyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerini açmayı, bu videoyu sonuna kadar izleyip beğeni yapmayı, Instagram'a gelmeyi unutma. Seni seviyorum güzel insan. Sevgilini geri getir ve mutlu ol. Görüşürüz. Bye bye.